Kuzey dağlarının zirvesinde, sislerle sarılı eski bir mağarada genç bir ejderha yaşıyordu. Ravon. Diğer ejderhalar gibi güçlü, görkemli ve korkutucu değildi. Ravon'un sol kanadı, yumurtadan çıktığı gün yaşanan bir fırtına sırasında zedelenmişti. Bu yüzden diğerleri gökyüzüne her yükseldiğinde, bulutların üstünde dans ederken, sevinç çığlıkları atarken, Ravon yalnızca yukarı bakabiliyor. İçinden geçen derin özlemi kimseye söyleyemiyordu. Yerde yürümeyi, kayaların üzerinde dengede durmayı öğrenmişti ama gökyüzü, gökyüzü onun kalbinin en gizli yarasıydı. Kanatların kırık olduğu sürece uçmak hayal bile edilemez, derdi yaşlı ejderhalar. Ravon da buna inanmıştı. Ama bazen gece olunca mağaranın ağzına oturur, yıldızları izlerken içinden kısık bir ses fısıldardı. Belki de bir gün. Bir sabah yüksek dağları titreten gürültülü bir uçuş sesi duyuldu. Ejderhaların lideri olan Korva, gökyüzünden inip büyük bir kayanın üzerine kondu. Gök mavisi pulları güneşte parlıyor, her hareketi etrafa güç yayıyordu. Ejderhaları topladı ve bir haber verdi. Güney rüzgarları değişti. Gökyüzü yollarını yeniden düzenliyor. Bu değişim sırasında uçabilen her ejderha, rüzgarın izini korumak için göreve çıkacak. Tüm sürü heyecanla havalandı. Bir tek Ravon geri kaldı. Korva ona baktı, gözleri sert ama içten bir ton taşıyordu. Ravon dedi, kanadın seni sınırlıyor olabilir ama gözlerin hala gökyüzüne ait. Eğer görmek istersen başka bir yol bulabilirsin. Ravon başını eğdi. Söylemek istediklerini söyleyemedi. Çünkü içindeki en büyük korku uçamamak değildi. Denemeye cesaret ederse ve başarısız olursa ne yapacağıydı? O gün Ravon, yalnızlığını dağıtmak için dağın eteklerine inmeye karar verdi. Kayaların arasından ilerlerken ince ve tiz bir çığlık duydu. Ses bir vadinin içine doğru yankılanıyordu. Ravon dikkat kesildi, ardından sesin kaynağına doğru koştu. Küçük, sarı tüyleri olan bir kuş yavrusu dikenli bir çalının içine sıkışmıştı. Kanadı hafifçe kanıyor, gözleri korkudan büyümüştü. Ravon yavaşça yaklaştı. Kuş onu görünce korkuyla titredi. "Korkma," dedi Ravon kısık bir sesle. "Sana zarar vermeyeceğim." Dikkatle çalının dikenlerini kırdı, kuşu yavaşça çıkardı. "Adım Pira," dedi kuş yavrusu zayıf bir sesle. "Uçmaya çalışıyordum ama düşüverdim." Ravon bu sözleri duyunca içinde tuhaf bir acı hissetti. Çünkü aynı cümleyi kendisi hiç kuramamıştı. Uçmaya çalışıyordum. Pira'ya baktı. "Uçmayı öğrenmek zaman alır," dedi. "Bazen kanatların değil kalbin önce güçlenmelidir." Pira birkaç gün Ravon'un mağarasında kaldı. Ravon ona yiyecek getirdi, yarasını sardı. Kuş her gün biraz daha güçlendi ama henüz uçamıyordu. Buna rağmen her sabah mağaranın dışına çıkıp kanatlarını çırpmaya çalışıyordu.
İlk gün hiç yükselmedi. İkinci gün sadece yerden birkaç parmak kalkabildi. Üçüncü gün rüzgarın ona dokunduğunu hissetti ve minik bir kahkaha attı. Ravon onu izlerken hem gurur duyuyor hem de içi sızlıyordu. "Nasıl bu kadar cesursun?" diye sordu bir sabah. Pira kanatlarını çırpıp Ravon'un başına kondu. "Çünkü düşmekten korkmuyorum," dedi. "Düşmek kötü değildir. Sadece nereye basacağını öğreten bir öğretmendir." Ravon derin bir nefes aldı. Onun için düşmek zaten hayatın başlangıcıydı. "Peki ya hiç yükselemeyecek olsaydın?" diye sordu Ravon. Pira gülümsedi. "O zaman başka bir yol bulurdum. Her canlı gökyüzüne aynı yerden ulaşmaz Ravon. Kimi kanadıyla, kimi kalbiyle ulaşır." Pira iyileştikçe Ravon'un içinde bir şeyler değişmeye başladı. Kuşun her gün kendine meydan okuması, rüzgara inat kanat çırpması, Ravon'un içindeki o yıllardır susturduğu sesi yeniden uyandırıyordu. Bir sabah Pira, Ravon'un omzuna kondu ve "Sıra sende," dedi. Ravon şaşkınlıkla başını salladı. "Ben uçamam. Kanadım buna izin vermiyor." Pira gözlerini kısmış bir şekilde ona baktı. "Ben de uçamadığım günler böyle söylemiştim. Ama denemedikçe neyin mümkün olduğunu bilemezsin." Ravon geri çekildi. Göğsünde ağır bir korku kabardı. Uçmayı denemek, başarısız olmak, sürünün gözünde daha da küçülmek. Bunların hepsi onu korkutuyordu. Ama Pira pes etmedi. "Ravon, senin kanadın kırık olabilir ama ruhun değil. Ruhun hala gökyüzüne ait. Uçmak sadece kanatlarla yapılmaz. Bazen rüzgar seni taşır. Bazen bir dost." Ravon derin bir nefes aldı. İlk kez içindeki korkunun ardında ince bir umut kıpırtısı hissetti. Sonunda Ravon dağın rüzgar alan yamacına çıktı. Uçurumun kenarında dururken aşağıdaki sisli vadi sonsuz bir boşluk gibi görünüyordu. Pira başını kaldırıp Ravon'un gözlerine baktı. "Hazır olduğunda dene," dedi. Ravon kanatlarını açtı. Sağ kanadı güçlüydü, sol kanadı ise kasılmış ve zayıftı. Rüzgar yüzüne vurduğunda kalbi hızlandı. "Ya düşersem?" diye fısıldadı Ravon. Pira gülümsedi. "Düşmekten korkmak düşmekten daha ağırdır." Ravon gözlerini kapattı, derin bir nefes aldı ve kendini ileri bıraktı. Rüzgar bir anda vücudunu aşağı doğru çekti. Kalbi göğsünden fırlayacak gibiydi. Ama sonra bir şey oldu. Pira tüm gücüyle havalanıp Ravon'un yanında kanat çırpmaya başladı. Rüzgar yön değiştirdi, Ravon'un güçlü kanadı onu hafifçe yukarı kaldırdı. Sol kanadı acıtsa da rüzgar yükünü hafifletiyordu. Ravon birkaç saniyeliğine de olsa havada kaldı. Ve o an, yıllardır ilk kez gökyüzü ona bir yabancı gibi değil, bir yuvaya dönüşen bir dost gibi göründü. Ravon bir süre sonra yere indi. Nefes nefeseydi ama gözleri ışıl ışıldı. "Yapabildim," diye fısıldadı. Pira sevinçle havada dönerek, "Gördün mü? Uçmak kanatlarının mükemmel olmasıyla ilgili değil, uçmak kendine izin vermekle ilgili," dedi.
Ravon ilk kez gülümseyebildi. O gün yeniden denedi. Ertesi gün biraz daha yükseldi. Haftalar geçtikçe sol kanadı güçlendi. Hiçbir zaman tamamen eskisi gibi olmayacaktı. Ama artık Ravon bunun bir eksiklik değil, kendi hikayesinin parçası olduğunu fark etmişti. Onun uçuşu diğer ejderhalarınki gibi mükemmel, düz ve güçlü değildi. Daha dalgalı, daha farklıydı. Ama her dalga onun cesaretini taşıyan bir imzaydı. Bir sabah tüm ejderhalar gökyüzünde rüzgar yollarını yeniden oluşturmaya hazırlanırken Korva yere indi ve Ravon'a yaklaştı. Genç ejderhanın artık daha dik duran duruşunu, gözlerindeki canlı parıltıyı ve sol kanadındaki gücün geri dönüşünü fark etti. "Ravon," dedi Korva, "rüzgar değiştiği zaman sadece güçlü olanlar değil, cesaretini bulanlar da gökyüzünü korur." Ravon başını kaldırdı, bir zamanlar utançla sakladığı kanadını gururla açtı. "Hazırım," dedi. Pira ise yakınlarda uçuyor, minik sesiyle neşeyle ötüyordu. Ravon gökyüzüne yükseldiğinde rüzgar onu tam kalbinden kavradı. Bu kez düşmekten korkmuyordu. Çünkü düşse bile yeniden deneyeceğini biliyordu. O an gökyüzü yeniden anlam kazandı. Artık Ravon için bir hayal değil, hak ettiği bir yerdi. Ve uçarken içinden şu söz geçti: Kırık kanatlar uçmayı engellemez. Engelleyen sadece yeniden denemekten vazgeçmektir.